Evet arkadaşlar, bugün mezgit pişireceğiz. Mezgitlerimizi ilk önce temizledik. Temizledikten sonra salçaladık. Salçaladıktan sonra şimdi unlamasına geçiyoruz. Mezgitlerimizin hepsini tek tek salçaladıktan sonra hem iç taraf hem de dış hepsini bol unluyoruz. Unladıktan sonra böyle elimizle hafif çırpıyoruz ve unladıklarımızı ayrı bir tabağa koyuyoruz. Bu tarz küçük balıkları hamsi olsun, mezgit olsun, mercan olsun, bunları salçalamamızın sebebi biraz daha farklı bir lezzet katması. Hem iç tarafları, her tarafı bol unluyoruz. Biz bugün bu mezgitleri yağda kızartma yapacağız. Kızartması şahane oluyor. Denemenizi tavsiye ederim. Evet, iç tarafları bol unluyoruz. Unladıktan sonra elimizle şöyle ufak bir çırpıyoruz. Çırptıktan sonra ayrı bir kaba yerleştiriyoruz. Tek tek özenle hepsini undan geçiriyorum. Mezgit tava lezzetli bir balık. Mezgit başlı başına mezgit lezzetli bir balık türü. Deniz canlılarının geneli lezzetlidir. Bazılarının dediği bu noktada gerçekleşiyor sanırım. Denizden babam çıksa yerim hesabı. Gerçekten balık hem omega hem de içerdiği zengin fosfat sayesinde bugünler, bu zor günlerde, koronada özellikle haftada en aşağı hem aileme yapıp yedirmeyi hem de kendim özellikle tercih ediyorum. Sağlık açısından besin değeri yüksek bir yiyecek türü. Özellikle çocuklarımıza balığı sevdirelim.
Balık her yaşta yenmesi gereken bir yiyecek türü. Ben özellikle 3 türü çok severim. Balık, et ve tavuk. Bunlar vazgeçilmezim. Haftada 3 kere de balığı yedirtip kendim de yemeyi özen gösteriyorum. Bunların hepsini tek tek unladıktan sonra kızartma işlemine geçeceğiz. Kızartmadan sonra da afiyetle yiyeceğiz. Kanalıma üye olmayı unutmayalım. Şimdiden herkese teşekkürler.